Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız. Yanımda Mehmet ve ee, Barış var. Merhaba.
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 Biraz kasma oluyor. Neden? Şu an on beş.
Bende de şey var. on beş F P S mi? Demir balta.
Ha, kötü.
Balta çektim.
Ben de bak.
Atladınız mı aşağıya?
Ben atladım.
Alta, alta mı atlıyor?
Evet. Suyun içine.
Altta ne var ki? Siz neredesiniz oğlum, ben sizi görmüyorum.
Ben ta tahta balta çektim.
Ben de.
Ben de.
Oğlum siz neredesiniz? Barış.
Bak bak arkandayım.
Tamam gördüm de seni Mehmet.
Ben yokum.
Mehmet.
Ben bir yere girdim, adam kovalıyor.
Mehmet.
Adamı hatta kesmek üzereyim.
Barış.
Adamı kestim.
Öldürdüm.
Helal. Ben vurdum, sen de öldürdün.
Siz neredesiniz? Ah!
İki tane Herobrine kılıcı var.
Siz yukarıda mısınız?
İki tane Herobrine kılıcı var.
Birini bana ver Barış.
Al. Verdim.
Oh. Bir yemek.
Abi siz neredesiniz ya?
Yemek al.
Ha sizi gördüm. Yazınızı gördüm de oraya geliyorum.
One item.
Bekleyin bir orada. Şu sudan yukarı çıktınız siz değil mi?
Şey var.
Allah.
Al.
Siz sudan yukarı mı çıktınız? Oğlum biri var lan yukarıda.
Barış armor ver daha fazla. Bot. Ay şey. De, leather var mı başka?
Al.
Oğlum siz neredesiniz? Sudan yukarı mı çıktınız?
Hayır hayır.
Şunu al. Demir. Demir.
Neredesiniz?
Bir bot var. Pantolon. Pantolon al.
Oğlum nereye gittiniz?
Pantolon da giy.
Tamam pantolon aldım.
Adam var.
Hadi gel gidelim.
Siz suya gelin.
Ben şu çöplerimi boşalt.
Suya gelsenize.
Tam suya geliyoruz biz. Nereden çıkılıyor lan geri? Heh, hatırladım.
İkimize de Herobrine kılıcı var.
İyi işte. Geldik, sudayız biz.
Oha Mehmet su, su en aşağısında Mehmet.
Ben de sudayım.
Oha.
Abi adam! Adam! Oğlum nasıl vuruyor lan öyle?
Öldürdüm adamı.
Helal. Mehmet gördüm seni.
Ben de seni.
Şu sensin değil mi?
Mehmet buraya
Yes, ben oyum.
Herobrine var elimizde.
Şurada bir adam var.
Nerede?
Şurada. Sandık açıyor adam.
Lan gitme gitme gitme.
gelin yukarı çıkın.
Niye?
Gitme, ben alırız biz ikimiz, seninle de alayım. Nerede?
Oğlum gelin şuraya.
Gitti gitti kaçtı. İleride biraz.
Lan sizi kaybettim.
Oğlum biz dümdüz gittik.
Bak iki kişiler.
Ha tam dümdüz gittiniz tamam.
Galiba.
Dur bir dakika hala göre.
Aha işte çıktı. Çıktı.
Lan bana vuruyorsun.
<laughs> Yanlışlıkla.
Abi.
Öl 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 öl. Oğlum balta
Arkanda.
Barış gel, benim o benim.
kırıldı gereksiz. Oğlum ölüyorum. Yardım. Öldürdüm.
Gel Barış burada. Gel.
Şurada yukarıda. Lan burada adam burada.
Tamam gel Barış. Lan arkaya dön.
Yok. Kestim adamı.
Helal.
Ben öldürdüm adamı.
Demir kask isteyen.
Ben.
Ben değil, bende var.
Buradan çıkamayız. İnin aşağı.
Tamam.
Nereye?
Bir dakika.
Oğlum ya ben burayı beğenmedim. Çok karanlık, dur lan, bende parlaklık var mı? O parlaklık full.
Demir kask isteyen var mı?
Ben buradan gidiyorum Allah'ım ya Rabbim. Ben hiç sevmedim burayı. Ben çıkıyorum.
Demir kask isteyen var mı?
Ben.
Al.
Gel.
Neredesin?
Zamanın Tadı oyunla birlikte gidiyorum.
Ya oğlum ben niye beklemiyorsunuz hep? Bütün ellerde hep beni beklemiyorsunuz ya.
Ben kimseyi beklemem.
Ben de onun arkasından koştuğum için ben de beklemiyor sayılıyorum artık.
Nerede? Siz görürsünüz.
Elma var mı? Elma.
Oğlum gelin lan sudan yukarı çıkalım. Yoksa biz sıçtık.
Lan durun bir kask vereceğim Mehmet.
Tamam sen.
Tamam dur dur dur.
Gel.
Allah'ım.
Al.
Korkma.
Ana pastaya bak. Pasta yere koyuluyor muydu? He, bunun bugu vardı ama birazcıklığına işe yarıyordu.
Al. Mehmet.
Hı.
Aa.
Lan yine gitmişler ya.
Lan ne o ne? Squid'miş. Ödüm. Oğlum yemek var mı?
Gelin hadi yukarı çıkıyoruz.
Yemek var mı yemek?
Var ama veremem.
Tamam öyle olsun.
Şakaydı, bir sürü var. Ah. Aç kal.
Abi
Keşke böyle bir hile yapan adam çıksa, öldürsek içinden altmış dört tane golden apple çıksa.
Lan tırmanamıyorum.
şu an sekiz kişi var.
Abi düştü.
Lan yemek yiyorum yiyorum yiyemiyorum.
sekizin üçü bilsek. Aha yukarıda adamlar var. Barış. Aha biri öldü.
Bin can aşağı.
Biri öldü.
Lan oğlum ben çıkamıyorum yukarı. Görünmez blok falan.
Barış. Barış.
Oğlum ben de çıkamıyorum. Oğlum beni aşağı atıyor bu su.
Aynen.
Öldürdüm. Oha adam daha bot şey. Aha diamond. Diamond pantolon. Allah çarpsın iki tane var.
Diamond mı?
İki tane var.
Ben ben.
Gelen alır.
Çıkmaya çalışıyorum. Gel. Git çık.
Ali'ye ver Ali'ye. Ha Mehmet'e.
Hadi çabuk burayı kolluyorum. Bak buraya gelen zengin olur. Bir sürü Herobrine var.
Herobrine kılıcı mı?
Herobrine.
O ne ki? Neyse. Abi çık artık şu sudan. Neredesin?
Beni koruyun.
Çıktım.
Ben koruyacağım da neredesin?
O yerde iki tane üç, bir sürü elmas var.
Elmas mı var? Burada çık.
otuz tane elmas.
Ha?
otuz tane elmas.
Oğlum burada çalışma masası var. Gel beni takip et.
Lan otuz tane elmas.
Tamam çalışma masası var, gel burada. Takip et.
Aa.
Gel.
Ali, Alper otuz tane elmas. Bu adam hack mi?
Evet oğlum hepimize chest plate yap. Hepimize chest plate yap.
E, evet hepimize chestplate.
Yapıyorum.
Yap. Oğlum ben çok acıktım.
sekiz kere üç.
Öleceğim açlıktan artık.
yirmi dördü gitti. Altısına da hepimize stick var mı?
Alın.
Stick var mı?
Bir dakika. Al.
Oğlum ben koşamıyorum artık.
Birini de Ali'ye ver.
Çok yoruldum.
Ali gel.
Birini de Ali'ye ver.
Geldim.
Al Mehmet.
Herobrine kılıcı isteyen var mı?
Ben.
Bende var. Mehmet'e ver. Oğlum bu oyunu kim
Ben.
Al.
dersen desin biz kazandık.
Efendim?
Abi otuz tane elmas.
Stick var mı birinizde?
Ben
Bende yok.
Dur, bende var mı?
stick varsa üçünde de şey yapabilirim.
Abi yemek var mı yemek? Ben çok açım.
Oğlum bana yay lazım. Barış, ben şuradan ben şuradan yay çıkarmaya gidiyorum.
Al al yemek al yemek al. otuz bir tane şeyim var elmam. Attım arkana.
O nereden buldun o elmayı?
Oğlum bu adam hackti bence.
Bence de.
Aynen oğlum, zorla öldürdüm.
Abi item kopyalama hack'i varsa çok güzel la.
Oha ağzına sıç.
Biri geliyor mu?
Bir şey diyeceğim.
Ben etrafı kolluyorum.
İki tane.
Ee, çubuk bulun. Üç tane çubuk bulun. Kılıç yap.
Herobrine kılıç, Herobrine kılıcı demir kılıçtan iyi mi kötü mü?
Vay canına. Fener dans ediyor.
Ya çubuk bulun çubuk.
Efendim? Hayır, Diamond kılıç daha güçlüdür her zaman.
Çubuk. Evet. Çubuk bulun.
Bu ne oğlum?
Ama şey e, acayip büyü yaparsan, enchant basarsan öyle olmaz yani. Oğlum ben çubuk mu?
Lan çubuk. Abi adamda nasıl otuz tane elmas oluyor lan?
Ya ben eşyalarımı şuraya atıyorum, boş olanları. Deri kaynıyor lan envanter.
Oğlum otuz tane elmas nasıl oluyor lan adamda?
Biraz pro oynamaya çalışacağım.
Sen pro. Sen ve proluk. Neredesin, seni kaybettik.
Gördüm.
Havuzdayım ben.
Şurada inek var, keselim.
Kes.
Oğlum ya bende iki altmış dörtlük bir de on beşlik ok var. Bana bir yay lazım. İçinizde yayı olan var mı?
Yok.
Alper arkanda adam var Alper.
Allah ya. Oğlum ya Barış düzgün dur ya, sıçmım.
Allah Golden Apple yiyordum neredeyse. Lan çubuk bulun çubuk.
Oğlum ya Optifine bazen işe yaramıyor.
Eve girip çubuk bulun.
Boşluk var zannediyorum.
Abi ok görüyorum, ok görüyorum.
Ya vurmayın ya.
Oku ben vurmuyorum.
Ben hiç vurmuyorum.
İyi o zaman ben düştüm. Çubuk mu bulalım?
Evet.
Aha burada biri var.
Üç tane çubuk bulsan yeter.
Oğlum kandırıp durmayın ha, sıçacağım şimdi.
Şuradaki chest'e baktın mı?
Ha burada bir tane chest var. Yalan.
Şurada da var.
Çubuk. Çubuk yok değil.
Herobrine kılıcı var burada. Elma var başka chest.
Herobrine artık işe yaramaz.
Bence işe yarar. Elmas kılıcımız olduktan sonra işe yaramaz.
Aa burada yok. Burada çalışma table var.
Oğlum nereye gittiniz? Nereye gittiniz?
Çalışma table. Vay canına.
Çalışma table aman tanrım.
Mükemmel bir
Nereye gittiniz siz?
Çok iyi.
kelime buldum.
Dışarı mı çıktınız? Ne yaptınız?
Lan neredesiniz siz? Ben evin üçüncü katındayım.
Ben ben ha gördüm seni.
Barış.
Gelin şey.
Barış bize göre elementlerde B Barış, A L de Ali, Alper Tunganyum.
Barışyum Alperyum.
Yok, seninki Barış sadece. Benimki alüminyum yerine Alper Tungayum.
Kanka bu ev baya karışık lan, kaybettik birbirimizi. Allah belanı, bende pusula da yok.
Bende var. Üç tane var. Al.
Bende hiç yok.
Al attım.
Sen niye eğilerek duruyorsun Mehmet?
Alper.
Neredesiniz?
Dur bekle.
Ha gördüm sıçmıklarımı. Hah buradasınız.
Arkadaşım.
You little piece of shit ha.
Abi bak. Elmas bulmadığım zamanlar elli tane şey çıkar. Çubuk çıkar.
Ya hadi adam keselim de.
Ağlayacağım ya.
Pusula var mı birinizde, bana versin.
Adam. Evet.
Bende var, al.
Usta. Evet lan gidip adam keselim.
Hadi. Nerede?
Aynen hadi adam ar arayalım ki şey başlasın.
Beş kişi mi var?
Deathmatch başlasın hadi.
Beş kişi mi var?
Aynen öyle.
Abi bu eli alırsak var ya çok mutlu olurum. Hadi yürüyün.
Oğlum siz nereye gittiniz? Durun. Bekleyin, ben çıkamadım buradan.
Asü.
Abi çıkamıyorum.
Hadi kapıyı ben açtım. Lan oradan gidilmiyor, orası değil.
Yo ben buradan gidiyorum. Ha.
Yanıma gelin.
Derin derin derin. Daran dan daran.
Oğlum vurma.
Hadi yürüsenize.
Bu ses ne diye sorarsanız. Dur bir dakika şunu iki dakika bir dakika.
Nereden aldın diye soruyorsanız hızla.
Barış beni bekleyin. Lan.
Bilmiyorum nerede.
Ha. Barış.
Ne?
Nereye gittiniz?
Buraya.
Tavuk mu kestin?
Hayır, hayır ben burayı çok iyi hatırladım.
Evet.
Hayır, fukara sümüğü gibi yapışma yeri burası.
<laughs> Dört tane, dört tane çubuk. Dört tane çubuk.
Yap git hadi. Nasıl çıkacağız?
Barış bana verin.
Lan crafting table.
<laughs>
Dört tane çubuk. Crafting table.
Barış bana verin. Bak ben buradayım. <laughs>
Dur. Atacağım. Dur.
Na nasıl atacaksın oğlum, mancınık mı var?
Ben atarım. Bak aşağı doğru bak. Tut. Atamıyorum. Git lan. Git lan.
Ben? Vurma oğlum ya, canım az. Öleceğim biraz.
Hayır.
Ya yukarı nasıl çıkacağız?
Ha demir kask.
Şurada biri mi var? Sen misin o?
Hadi dolanalım. Dolanalım.
Altta biri var. Alt, altta biri var.
Evet aşağıda biri var.
Herkes kana kanalizasyon mudur nedir orada?
Aşağıda biri var. Abi üç, ölüyorum, ölüyorum ben.
Atlayın.
Çok çok yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım.
Adam okla vuruyor.
Adam nerede? Uf, adam beni vuruyor lan. Adam.
Adam bana vuruyor.
Oğlum altta iki kişi var.
Adam kanalizasyonun içine girdi galiba.
Altta Vincent T T Necnim var. Onu öldürelim mi?
Lan okla vurmayın bak.
Be hayır lan olta attım öyle.
Olta atma canım.
Adam içeri kaçtı.
Alper döveceğim seni.
Ney?
Lan yükselemiyorum.
Adam geliyor tekrar.
Oo, oo. Abiniz produr.
Busluyorum birini.
Busla beni, busla.
Uuu, elmas.
Elmaslar benim.
Envanterimi doldurmak istemiyorum. Gereksiz itemlerle.
Elmas gelmedi. Elmas sen mi aldın?
Elmas bana gelmiş. on tane elmasım var.
Deathmatch başlayacak kankalar, hadi.
Abi benim el, bana elmas pantolon yapın.
on tane elmas.
Hepinizin pantolonu.
Aa üçe. Aa üçümüz kaldık bir tek.
Yemin et deathmatch'te şey, deathmatch'te item kılıç yapalım deathmatch'te.
Bakın. Vallahi Elayva bakın, Elayva.
Dead, tamam deathmatch bekleyelim.
Gördüm.
Bir de bana şey yapın ya. Hepinizin şeyi var.
Taksi yok mu lan burada?
Allah'ım video çıkacak ilk defa. İlk defa video çıkacak.
Hadi deathmatch'te. Barış, herkes de deathmatch'te e, kılıç yapıyoruz. Okey.
Tamam.
E, bunu eleme usulü yapmaya ne dersiniz?
Bir de bana şey. Abi
Elime mi?
Ha, önce siz e, Mehmet'le kapışacağınız, sonra canını dol dolduracak biri, sonra benle.
bana şey.
Kabul mü?
Niye en son?
Kabul mü?
Niye en son?
Şu, şunu kesince etini alabiliyoruz mu? İneği kesiyor.
İşte çünkü benim bilgisayar kasıyor ilk ben öleceğim için. Sorun yok.
Allah!
Oğlum ne oldu lan?
Canım bitti.
Oha, ölecektim.
Ne oldu lan?
Oğlum hata yaptı.
Canım bitti.
Bu server hata yaptı.
Evet lan. Abi. Crafting table da yok burada. O zaman direkt girişin böyle.
Dur dur. Dur.
Oğlum bende bir şey yok. Bir dakika, benim canım yok. Canım yenilensin. Vurma. Zaman it hadi oyun, vurma.
Oha oğlum, burada bütün ölenlerin eşyaları var. Bu ne lan?
Düşüp dönmüşler.
Bir gelin bir yanıma.
Allah'ım.
Oyunun azizliği. Abi burada ölenlerin itemları var.
Ah, lan, al sen.
Tam ya, oradan Diamond Sword buluruz biz. Hadi Mehmet'le sen Barış.
Bence bulamam.
Ben zaten iyi öleceğim için.
Bir dakika. Bir dakika. Tamam bir dakika, ok bulmam lazım.
Ok var mı? Aynen. Ben de o yay, yay.
Benim envanterimi boşaltmam.
Ben yay arıyorum.
Ben de.
Ben ok sıçıyorum.
Bana aa yay yay.
Hani nerede?
Yay değilmiş ya, Allah kahretsin.
Ok oluyor.
Şunu boşalt.
Abi on tane
Şunu boşalt, şunu boşalt, şunu boşalt, şunu boşalt. Böyle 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 şöyle böyle. Lan bak, düzgün durun.
otuz üç elma.
Kim vurdu? Abi oyun nasıl bug'a girmiş lan?
Oğlum Vincent neredesin sen?
Buradayım.
Hadi kapışıyorsunuz. Hadi kapışın.
Bir dakika, canım yenilenmedi benim. Niye?
Oğlum kapışıyorsunuz Allah.
Hadi üç,
Dur.
Canım.
iki. Bir dakika dur, hanginiz neysiniz? Ben bilmiyorum kimin kim olduğunu.
Bir dakika. Bir dakika gel bir.
Hanginiz Mehmet'siniz?
Bir dakika bir gel.
Ha tamam Mehmet dur.
Bir dakika. Bir gitme.
Vuracaksın değil mi?
Hayır vurmayacağım.
Lan.
Lan vurma, yapma.
Hadi lan altı üstü bir kapışacaksınız ya.
Yapma oğlum ya.
Yeter artık, başlayın.
Ne? Ne?
Tamam bir dakika. Canım dolmuyor benim. Canım dolmuyor benim. Canım dolmuyor.
Yemek ye.
Yiyorum şu anda.
Nah.
Kırk.
Neredesiniz lan?
Hadi.
Hadi ya yeter gari.
Say lan.
Hadi.
Say.
üç. Dur ben şuradan sayıyorum. üç iki bir go.
Adam okla.
Evet şu an Ok Pro'su Vincent Tenejniv dalıyor. Evet. Evet Vincent Tenejniv. Evet. Mehmet lan bana niye vuruyorsun gerizekalı?
Mehmet. Adam ol.
Arada kaynam. Adam öl. Ah, yarım kalp.
Mehmet.
Yarım kalp. Öl.
Evet Vincent Tenejniv yendi.
İki tane chestplate varmış adamda.
Ne?
Vay.
Hadi bekle dur canım dolsun. elli tane gold'um var.
Bana ok ver. Okum yok. Barış yay ver bana.
Yay mı?
Hı.
Bende var mı acaba?
Oğlum vardır sende, yalan söyleme.
Ok var, yay yok. Allah yanlış şey yaptım.
Aklına. Oğlum yay demin daha sende vardı.
Ok vardı bende. Ok sıçıyordum ben. Bir bakayım envantere. Vallahi yay yok.
Hadi ya Barış.
Yemin olsun ki yay yok.
Hadi. Tamam o zaman sen de ok kullanma, eşit olalım.
Tamam.
Sana eşit yapmadınız.
üç, iki, bir, başla.
Tamam mı? Bir. Başla. Ya kilavra kapa lan.
Kilara yok vallahi.
Yalan söyleme.
Yemin olsun ki yok.
Arkan dönük vuruyorsun, yalan söyleme.
Allah bin belamı versin.
Tamam çok yemin ettin.
Hızım bitti. Lan. Hı.
Kim ölecek acaba?
I'm best, I'm champion. I'm best, I'm champion. <laughs> Bir buçuk kalp.
Oğlum ölemediniz mi lan bir? Öldünüz mü? Kim öldü?
Gel lan. Abi. Kazandı.
Hayır sen yendin beni.
Hayır öldü ya.
Sen kazandın oğlum.
Sen yendin oğlum.
Alper kazandı.
Hayır oğlum Von yazmıyor işte. Ben de Von yazmıyor. Sen de Von yazıyor mu Von? Bak Vincent Nejni won the Survival Games in Arena Future City.
Ha. Ana. Bir buçuk kalbim kalmış tam.
Neyse kazanan yeni arkadaşlık.
Geldim.
İyi günler arkadaşlar, görüşürüz.